Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün Araf suresi 16. ayeti okuyarak başlayacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle febima agveyteni. Dedi ki sen beni saptırdın. Le ak'udenne lehum sıratekel müstakim. Ben onların senin doğru yolun üzerine oturacağım. Onlara karşı senin doğru yolun üzerine pusu kuracağım, oturacağım. O kulları azdırmak için elimden geleni ardıma koymayacağım dedi şeytan. Bu bir önceki programda da söylemiştim. Hazreti Adem'i farklılaştıran şey pişmanlık duymasıydı. Şeytan pişmanlık duymadı. Kendisinin kazanmadığı bir sebepten ötürü üstünlük tasladı. Yani kendi dahli yok yaratılmışlığında. Bundan dolayı bir üstünlük sağladı. Beni ateşten, onu topraktan yarattın diye insanoğlunu küçümsedi. Kendisini yüceltti. Bu sebeple de Allah tarafından ne yapıldı? Dergahtan kovuldu. Rahmeti Rahman'dan kovuldu. Şimdi bu ayetlerle açılım sağlayacak nitelikte Hicr suresinde ilgili ayetler var. Oradan da 33'ten itibaren okuduğumuzda, yani 33. ayetten itibaren okuduğumuzda 44'e kadar, 43'te dahil olmak üzere şeytanın o dönemdeki macerasını görmüş oluyoruz. Şimdi bu suçlu insan veya suçlu varlık psikolojisi ve kendini beğenmiş varlık psikolojisi. Konumunu tam tespit edememiş, bulunduğu yeri içselleştirememiş, içine sindirememiş. Dünya hayatında insanlar arasında da olur. Bir insanı takdirle birileri bir makama getirir. İyi bir performans göstermiştir ona göre. O makamda liyakat sahibi olmadığı için en ufak bir kırılma noktasında falso yapar. O makama layık olmadığını ortaya koyacak tavır sergiler. Ne oldum delisi olmak diye bir şey var ya, ne oldum delisi olmak. Türkçe'de kullanılır. Bu aslında iradeli varlıkların bulundukları pozisyonu içselleştirememeleriyle alakalı bir ifade biçimidir. Şeytan da öyle yapmış. Bulunduğu yeri içselleştirememiş. Her ne kadar senin kendine dair özelliklerin, niteliklerin diyelim var ise de sana o sahiplenip de kendince bir değer olduğunu düşündüğün değerleri veren Allah sana diyor ki secde edeceksin.
Sen ne yapıyorsun ey iblis? Sana o değerleri verenin, seni değerli kılanın sana verdiği emri yerine getirmiyorsun. Aklıma geldi söyleyeyim. Siyasette de buna benzer şeyler oluyor. Diyelim ki A partisi, B partisi falan. Bir lider yola çıkıyor. Giderken aslında liderin karizmasından kaynaklı yanına aldığı adamlar da değer kazanıyor. Yürüyüş esnasında bir takım başarılı işler dolayısıyla trend yükselince başlangıçta sıfır olan liderin karizmasıyla beraber bir yerlere gelmiş olan isimler kendilerini bir şey zannetmeye başlıyorlar. Kendilerinden kaynaklı bir başarı olduğunu zannediyorlar. Ve bir de bakıyorsunuz süreç içerisinde o karizma sahibi, insanları alıp sürükleyip götüren liderin yanında karizmasından istifade ederek bir yerlere gelmiş olanların kendilerini bir şey zannetmesi sonucu liderle çelişmeleri, takışmaları söz konusu olabiliyor. Ve bir de bakıyorsunuz o işte yola çıktığı ve kendisi adına değer kazandığı liderini ayağını kaydırma operasyonlarına girişiyor. Bu tabii insanlar arasında da olan şey. Şeytanın yaptığı da bundan başka bir şey değil. Tabii Cenab-ı Hakk'ın ayağını kaydırma vesaire gibi haşa böyle bir şey olacak değil. Kendisi bir şey değilken yarattı Allah. İnsanı da öyle düşünün. Hani ma garrake bi rabbikel kerim diyor ya Allah. Ya eyyuhel insan ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, sana ne oluyor da kerim olan Rabbine karşı büyükleniyorsun? Şeytan da bir şey değilken Allah onu yarattı. Sonra koyduğu kriterler çerçevesinde şu işleri yaparsan dedi, sana böyle bir makam layık görürüm ben dedi. O işleri yaptı, layık görülen makama geldi. Ondan sonra işi karıştırdı. O makamı yaratan da oydu, kendisini yaratan da oydu. Önüne o fırsatları çıkaran da oydu. Ne oldu? O makama liyakat göstermedi, kıyamete kadar lanetlendi. Bütün bir insanlık şeytanı lanetle anar. İnanan, inanmayan herkes. Çünkü herkese göre şeytan kötüdür. Bir bakıma dinden etkilenir, bu kanaate varır. Bir bakıma başka düşüncelerden etkilenir, bu kanaate varır. Bir suç figürü, kışkırtıcı suç figürü olarak şeytan mevcut. Bima agveyteni, beni saptırdığın şey sebebiyle. Ne o? Adem'e secde et dedi. Bu sebeple la Oturacağım. Nereye? Lehum, onlar için oturacağım. Nereye oturacak? Sıratakel müstakim. Sırat-ı müstakimin üzerine oturacak. İnsanları saptıracak. Ya da dinle insanları kandıracak. Hazreti Adem'le Havva anamızı nasıl kandırdı? Dinle kandırdı. Melek olacaksınız dedi. Eğer siz o ağaçtan yerseniz melek olacaksınız. Allah sizin melek olmanızı istemiyor dedi. Burada ebedi kalacaksınız dedi. Bu sebeple Allah sizin o meyveden yemenizi istemiyor dedi. Ve sonrasında tabii bu sahnenin sonrasında Allah Azze ve Celle onu ne yaptı? Kovdu. Hala cedelleşiyor. Konuyla ilgili başka ayetler var. Mesela Bakara suresi 37. ayet. Orada Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'ın emrini dinlemediği, ona tevbe etmediği için suç işlemeye yöneldiğini görmemiş, başına gelen felaketten kendini değil Allah'ı sorumlu tutmuş. Hazreti Adem gibi Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dileyeceği yerde intikam almak için süre istemiştir. Adem ise yaptığı hatayı anlamış, nasıl tövbe edeceği konusunda Rabbinden öğrendiği kelimelerle dua etmiş, Allah da tövbesini kabul etmiştir. Bu ayet hangi ayet? Fetelakka Adem min rabbihi kelimatin fetabe aleyh. Adem aleyhisselam öyle bir yürek yangını hissetti ki pişmanlığı anlatılası değil. Hazreti Adem adına şöyle bir empati yapalım. Yaratılmış, bir anda kendisini Allah'ın nimetleri içinde bulmuş. Meleklerin hizasında bulunmuş. Allah onunla melekler arasında bir canlı olayı yaşatmış. Bu bir bakıma Hazreti Adem açısından bakacak olursak, insanlık adına bakacak olursak, henüz birçok şeyin netleşmediği, mesela kötülük diye bir kavram yok henüz. Günah diye bir kavram yok henüz. Kaybetme diye bir kavram yok henüz. Sadece Allah ile melekler arasında geçen bir olayın final noktasında Cenab-ı Hakk'ın o meleklere bilmedikleri şeyi göstermek adına Hazreti Adem'i getirip onların önüne koyması sahnesi var. Bunu şöyle tanımlayabiliriz. Kendisini nimet içinde bulmak. Henüz hiçbir sıkıntı, meşakkat vesaire bir şey yok yani. Sınanma, denenme yok yani. Sonrasında tabii cennete konduktan sonra, o imtihan alanına konduktan sonra imtihan başladı. Test olayı orada başladı. Şimdi gözünü açmış, Rabbini görmüş, melekleri görmüş insanoğlu. Sonra birdenbire buradan gözden düşme suretiyle düşürülmüş. Gözden düşmedir bu.
İhbitu diyor ya Allah, inin oradan. Sürgün emri. Nimetin içinden çıkarıyor Allah, mihnet dünyasına atıyor. Bu acı verici bir durum. Henüz Hazreti Adem'in fıtratında hiçbir dejenerasyon yok. Hazreti Adem peygamber diyelim. Yani Ademoğlunun veya insan neslinin fıtratında hiçbir dejenerasyon yok. Bozulma yok yani. Fıtrat üzere henüz. Selim fıtrat üzere. Dolayısıyla vicdanının kanaması, pişmanlık duygusunun zirve yapması çok normal. Rabbena zalemna enfusena fe in lem tagfir lena diyor ya, eğer sen bizim hatamızı affetmezsen biz o zaman zalimlerden oluruz. Bu yürek yangınını Hazreti Adem hissetti, yaşadı. Ama şeytan işte şu okuduğumuz ayetteki gibi bir tavır sergiledi. Hayatın içinde insanlarla yaşadığımız olaylarda benzer sahneler o kadar çok ki, o kadar çok. Suç işler, suçuna pişmanlık duymaz. Hatta üste çıkar. O kadar ki siz kendinizi suçlu hissedersiniz. O kadar bastırır yani. Azgın. Şeytan da aynı tavrı sergiliyor. Rahmetli hocam Muazzez Özcan bir beyt var ya, su uyur, düşman uyumaz. Bunu bir başkasının şu şekilde geliştirdiğini anlatmıştı. Su uyur, düşman uyumaz. Suçuna pişman uyumaz. Maddede şişman uyur ama manada şişman uyumaz. Yani Hazreti Adem tabii ki o suçu işledikten sonra pişmanlık duydu ama bir şey fark etmedi. Suç işlenmiş oldu bir kere. Hicr suresinin 40. ayetinde de yine konuyla alakalı Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş, onu da bir gözden geçirelim. Yeryüzünde kimleri saptıramayacak şeytan? Allah'ın salih kullarını saptıramayacak. Çünkü onlar basireti Kur'an olanlardır. Rabbi Allah olanlardır. Hani meşhur bir tekerleme var. Dost istersen Allah yeter. Mürşit istersen Kur'an yeter. Nasihat istersen ölüm yeter diye. Bir böyle bir şey var yani, tekerleme var. Çünkü onların dostu Allah, mürşidi Kur'an'dır. Onlara şeytanın müdahalesi çok zordur. Mümkün değildir demeyeceğim, çok zordur. İlla ki onlara da başka türlü yaklaşır. Bir önceki programda söylemiştim. Bazı insanlar var ki demiştim, iyilikle gelmiş olsa bile onlara çok fazla iltifat etmeyin. Çünkü kısa süre sonra size mutlaka bir zarar verici operasyon yapacaktır.
Şeytan da öyle. Size iyilik telkin ediyorsa iki kere düşünmelisiniz. Çünkü sizi akabinde bir hataya sürüklemek, yanlışa sürüklemek gibi bir eylemi mutlaka yapacaktır. Çünkü o Allah'la böyle ahitleşti. 17. ayet Araf suresi diyor ki şeytan: "Sümme leatiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim." Onların önlerinden, arkalarından geleceğim. Ve an eymanihim ve an şimalihim. Sağlarından, sollarından geleceğim. Ve la tecidu ekseruhum şakirin. Onların çoğunu sana kulluk eder bulamayacaksın diyor. Bu kadar da garanti konuşuyor yani. Nasıl bir markaj altında olduğumuzu şeytan tarafından bu ayet-i kerime bize anlatıyor. Yani kapıdan kovsanız pencereden, başka yerden kovsanız bacadan gelecek nitelikte bir düşmanlık andı içmiş şeytan. Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından. Yani her fırsatı değerlendireceğim diyor. Hiç istisnasız kaçırmayacağım diyor. Cenab-ı Hak şeytandan bir vesvese geldiği zaman Allah'a sığının buyuruyor. Bunu her zaman anlatıyoruz. Bizim yazılımımızda açık nokta şeytanın bize vesvese yoluyla etki edebileceği şeklinde. Bizim yazılımımız böyle. İmtihanın gerçekleşmesi için bu böyle. Dolayısıyla o yazılımdaki açık noktalara şeytanın ilişmesi noktasında antivirüs ne? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Rahmeti Rahman'dan kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Antivirüs bu. Çünkü biz hani bilgisayar örneğinde de aynısı oluyor. Programı yazan kişiler şeytanlık yapıyorlar. Bir de virüs programı yazıyorlar. Kendi programlarını biliyorlar ya. Ya da programlar konusunda uzman olan başkaları virüs programı yazıyorlar. O programı bloke edecek. Programın içerisindeki bilgileri alabilecek veya başka şeyler yapabilecek nitelikte işler geliştiriyorlar. Sonra o yazılımı gerçekleştiren ya da o virüsü yazan ne yapıyor? Antivirüs programı yazıyor. Cenab-ı Hak bizim açık noktalarımızı biliyor, yarattığı şeytanı da tanıyor. Nasıl bir yöntem izleyeceğine dair bilgisi de var. Her şey ona ayan. Bize nasıl korunacağımız konusunda da bilgi veriyor. Araf suresi 16 ve 17'yi okuduk. Mealen şöyle hatırlayalım.
Bunun üzerine şeytan şunları söyledi. Madem ki beni azgınlığımdan ötürü suç işlemeye mahkum ettin, o halde ben de kullarını azdırmak için senin doğru yolunun üzerine pusu kurup oturacağım. Sonra onlara elbette önlerinden arkalarından, sağlarından sollarından sokulacağım. Sen de onların çoğunu şükredici bulamayacaksın. Yani bu kadar garanti konuşuyor. Şükredici bulamayacaksın. Bu demektir ki insanın yazılımıyla alakalı şeytanın da bilgileri var. Zaaf noktalarını biliyor. Hangi zaaf noktasından yaklaşırsa onu nasıl yoldan çıkaracağına dair bilgisi var. Bu sebeple garanti konuşuyor. İnsanlar bazen, bazen demeyelim de günahkar insanları düşünelim. Bir türlü günah işlemekten vazgeçemezler. Belki pişmanlık duyarlar, vazgeçemezler. Ha, hiç pişmanlık duymayanlar yok mudur? Zevkle günah işleyen vardır. Onları kastetmiyorum. İkinci kısımda olup da günah işlediğinde pişmanlık duyanlar vardır. Onları nasıl saptıracağını da bilir. Gelir suçlarını hatırlatır. Sen şöyle şöyle yapmıştın yani. Hangi yüzle Allah'ın karşısına geçeceksin? Hani geçenlerde şöyle yapmıştın ya falan der. O sebeple insanoğlu kendi eksikliklerini bilecek, onları tamamlamak için gayret içerisinde olacak. Allah En'am suresi 104. ayet-i kerimede Kur'an'ın basiret kitabı olduğunu anlatıyor. Kur'an yol gösterici kitap. Rabbimizi tanıtır, dostlarımızı tanıtır, düşmanlarımızı tanıtır, yolumuzu gösterir, cenneti kazanabileceğimiz amelleri anlatır, İşlediğimiz zaman cehenneme düşeceğimiz amelleri gösterir. Onun için Kur'an insanın gözünü ve gönlünü açıcı kitaptır. Feraset kitabı yani. Öyle bir bakış açısı sağlar ki iman ettiğiniz takdirde, hani işte gözün görme gücünü artırmak için havuç falan filan denilir ya, hiçbir fiziki şart onun gözünün açılması noktasında, yani Kur'an'ın insan gözünün açılması noktasında vereceği basireti veremez. Cenab-ı Hak fehmi Kur'aniyemizi artırsın. Kur'an anlayışımızı geliştirsin. Amellerimizi güzelleştirmeyi bize nasip etsin. Fırsatlar, imkanlar koysun önümüze. Onları tercih etme aklını bize versin. Çevremize güzelce dostlar versin inşallah. İnsanlar içerisinden bizi Rabbimize yaklaştıracak insanları seçmeyi bize nasip etsin. Hani sıratallezine en'amte aleyhim diyoruz ya, kendilerine nimet verdiklerin. Nimet ne? Rızık ne? Kur'an sahibi olmak da bir rızık. İyi bir mümin olmak ve o müminliğin gereklerini yerine getirmek de iyi bir rızık yani. İyi bir nimet.
Cenab-ı Hak bizlere kendi sevdiği kullarını sevdirsin. Onlarla birlikte bizi yol yürütsün ve kıyamet günü de onlarla birlikte haşretsin. Hani ayet-i kerime var ya, teveffeni müslimen ve elhakni bis salihin. Beni Müslüman olarak öldür ve salihlerle birlikte haşret. Salihler zümresine dahil et. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dinleyenler.